Herkese merhabalar. Hazveren Yemekler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık puf puf açma tarifini vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi tarifimize geçelim. Şöyle yoğurma kabıma 2 bardak ılık su ilave ediyorum. 200 milimlik bardaklardan. Üzerine aynı şekilde 200 milimlik bardaklardan sıvı yağ ilave ediyorum. 1 paket kuru maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ve bunları spatula ile karıştıracağım. Evet, bir dakika falan karıştırdıktan sonra üzerine 2 tane yumurtanın akını boşaltıyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz. Evet, yine karıştırıp şöyle bir dakika kadar karıştırıp üzerine un dökeceğim. Evet, ben 6 bardak unumu kabıma eleyip de koymuştum. Şimdi öncelikle yarısını koyuyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Evet, diğer yarısını da ekleyip tekrar karıştırıyorum spatula ile. Evet, artık biraz yoğun bir kıvam aldıktan sonra ben elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, spatulamı temizleyip elimle yoğurmaya başlayacağım şimdi. Evet, biraz daha cıvık olduğu için ben bir bardak daha un ekledim. Tam olarak açma tarifime 7 bardak un koydum. Şöyle ele yapışan bir hamur olacak. Kesinlikle eğer elimize yapışıyor diye un eklerseniz çok sert olur açmalarınız ve güzel olmaz. Evet, hamurumu iyice yoğuruyorum. Bu tür hamurların iyice yoğurması gerekiyor ki şöyle dinlendirdiğin zaman güzelce kabarsın.
Bakın gördüğünüz gibi elime yapışıyor. Ve diğer elimle koparıp içine koyuyorum. Kesinlikle un falan kullanmayacağım. Ve üzerini kapatıp 45 dakika veya 1 saat kadar dinlendiriyorum hamurumu. Evet, hamurum mayalandı. Ben 1 saat hamurumu mayalandırdım. Şimdi şöyle toparlayacağım içerisinde. Tezgahımın üzerine alıp evet, 1-2 yuvarladıktan sonra, toparladıktan sonra artık bezelerimi yapmaya başlayacağım. Ve şöyle mandalina büyüklüğünde ben bezeler elde ettim. Tam olarak hamurumdan 15 adet beze çıktı. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Evet, bezelerimi tamamladım ve şimdi hamurumu açmaya başladım. Şöyle elimle açıyorum. Çok kolay açılabilen bir hamur. Şöyle yuvarlayıp, evet, bir tarafını sabit tutup diğer tarafını elimle kıvırıyorum. İki ucunu birbirine kavuşturup şu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Evet, aynı şekilde işlemi tekrar tekrar uyguluyorum. Şöyle bir ucunu sabit tutup diğer ucunu kıvırıp ve iki ucunu birbirine kavuşturup evet, fırın kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Evet, açma olsun, poğaça olsun, bu tür hamur işlerinde tepsi mayası çok çok önemli. Ben şu şekilde yaptıktan sonra şöyle bir yarım saat, bir saat kadar da tepsi mayasında beklettirdim hamurlarımı. Evet, gördüğünüz gibi tepsime yerleştiriyorum. Ve bir saat kadar tepsi mayasında beklettireceğim hamurlarımı. Evet, üzerini kapatsanız daha iyi oluyor. Bakın gördüğünüz gibi çok kabarmışlar, çok güzel kabarmışlar. Şöyle çok bastırmadan yumurta sarısını sürüyorum üzerlerine. Evet, siz evinizde hangisi bulunursa gerek çörek otu gerekse susam üzerine serpebilirsiniz. Olmasa da sadece yumurta sarısıyla da çok güzel görünüyor. Benim elimde susam ve çörek otu vardı. Böyle karıştırıp üzerine serpiştirdim.
Ve önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınımda ben pişirmeye bıraktım. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, nar gibi kızarmışlar. Fırından çıkar çıkmaz ben üzerine bir bezle kapattırdım. Şöyle 5 dakika kadar dinlendi. Sonra şu şekilde gösteriyorum size. Bakın yumuşacık olmuşlar gerçekten. Aynı şekilde içi de öyle böyle kabarmış. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.